Barzani'nin Kürdistan'ı resmiyet kazanıyor. Irak Peşmerge eliyle bölünüyor. Yahudi asıllı Peşmerge lideri Mesut Barzani'den bağımsızlıkla ilgili yeni açıklamalar geliyor. Barzani, Kürtleri isyana çağırarak bağımsızlık konusunda referanduma gidilecek dedi. Kuzey Irak'taki Peşmerge lideri Mesut Barzani bağımsızlık için referandum yapmanın en doğal hakları olduğunu savunurken Kürt milleti bağımsız devletlerini kurmak için kimseden izin isteyecek değil dedi. Peşmerge lideri Mesut Barzani yazılı bir açıklama yaptı. Yahudi asıllı Peşmerge lideri bağımsızlık için Kürtleri isyana teşvik ederek zamanın gelip geçtiğini öne sürdü ve şu ifadeleri kullandı. Referandum en doğal hakkımız ve Kürt milleti bağımsız devletlerini kurmak için kimseden izin isteyecek değil. Onca mücadelenin ardından artık halkımız kendi geleceğini tayin etmelidir. Kürdistan halkının kendi kaderini referandum yoluyla tayin etmesi için artık zaman doğru, koşullar da uygundur. Kürt milletinin kaderini tayin etmesi için en doğru zaman bu zamandır. Kürtler kendileri bu işe kalkışmazlarsa başkaları hiçbir zaman bu hakkı onlara tanımayacaktır. Yahudi asıllı Peşmerge lideri Mesut Barzani son yıllarda özerk yapısını genişletme yolunda adımlar atarken Türkiye'ye bağımsız olarak da petrol ihraç etmeye başlamıştı. Komşularıyla köprüleri atan Ankara'nın peşmerge yakınlaşması dikkat çekmişti. Bölgesel Kürt Hükümeti Sözcüsü Safin Dizayi süreçte Türkiye'nin rolüne dikkat çekti.
Türkiye hükümeti petrol anlaşmasına bağlı kalacağına dair Kürdistan bölgesine güvence verdi. Türkiye, Kürdistan bölgesinin doğrudan petrol satışının önünde hiçbir engel çıkarmayacağını bildirdi.
Bu süreçte Safin Dizai'nin açıklamalarına yansıyan Türkiye'nin Irak politikası süreci daha da hızlandırdı. Enerji Bakanı Taner Yıldız, Kuzey Irak'tan sevk edilen ve Ceyhan'da depolanan petrolle yüz yirmi bin varil civarında bir sevkiyat gerçekleştiğini ifade etmişti.
Şu ana kadar üç tane kargo yüklendi ve e, adresleri için yoluna çıktı. Dördüncü kargoyu da dün akşam itibariyle yüklemeye başladık. E, tabii dediğim gibi üretildikçe hem iletilecek hem de bunlar tüketim piyasalarına e, sunulacak. Yüklenilen kargo İsrail'e mi gitmiştir, başka bir ülkeye mi gitmiştir? Birkaç kez daha söyledim. Bunlar Türkiye'nin problemi değil. Çünkü petrol Irak'ın petrolü. Belki de kargo İsrail'e gitmiş olabilir ama e, sattıkları noktada başka olabilir.
Peşmerge ile yapılan petrol ticareti aynı zamanda Irak'ın bölünmesinde ilk adım olarak nitelendiriliyor. Geçtiğimiz aylarda Ankara'ya gelen Mesut Barzani, Başbakan Davutoğlu'yla görüşmüş. Görüşme sırasında Türk ve Irak bayraklarının yanına Kürdistan bayrağı da konulmuş, Davutoğlu da Kürdistan ifadesini kullanmıştı.
Irak Kürdistan bölgesinin ve Erbil'in istikrarı bizim için Stratejik bakımdan hayatidir. Çünkü DAEŞ'le komşu olmak istemiyoruz. DAEŞ'le komşu olmamak için de Erbil'in güçlü olması lazım. Onun için de her türlü desteği hem Irak'a hem de Irak Kürdistan bölgesi.
Ankara'nın Kürdistan jestini değerlendiren Barzani ise eskiden hiçbir şeyimiz yoktu ama şu anda protokolde Kürdistan bayrağını koyabiliyoruz demişti.
Daha önce dünya ülkelerini Kürt sorunu ile ilgili bilgilendirmek istedik ve liderlere mektup gönderdik. Türkiye'nin Berlin Büyükelçiliğine mektubu bırakmak istediğimizde Cevdet Sunay mektubumuzu kabul etmemişti. Fakat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başbakan olduğu zaman Erbil'e geldi ve Sayın Erdoğan'ın bu konuda ne kadar duyarlı olduğunu gördüm. Kendisinin Kürt sorununun çözümünden yana olduğunu gördüm. Aynı şeyi Ahmet Davutoğlu'nda da gördüm. Eskiden hiçbir şeyimiz yoktu ama şu anda protokolde Kürdistan bayrağını koyabiliyoruz.
Erbil'de Guardian gazetesinden Martin Chulov'un sorularını da yanıtlayan Barzani, Kuzey Irak'ta bağımsız bir yapı için Ankara'nın bakış açısının da sorulması üzerine şu ifadeleri kullandı. Bunu kabul edip etmeyeceklerini Türkiye ile konuşmadık. Karşı çıkacaklarını sanmıyorum. Bu bizim ulusal hakkımız. Haklarımızı kullanmak için izin istemiyoruz. Size bir örnek vereyim. Türkiye'de Kürdistan ve Kürt ifadelerini kullanmak yasaktı. Ama bir ay önce Türkiye'ye gittiğimde Kürdistan bayrağı Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda dalgalanıyordu dedi.